Haydi Kayra.
Buradan nasıl kullansın oğlum abi?
Bravo.
Hadi oğlum ya.
Bir şey yok. Buna ne çağırdın oğlum?
Bu maçta sen kaleci olman lazım.
Niye onun sınıf almış ki?
Aa kaleci bizim de olmaz sonraki maç.
Bugün hoca da yok ya. Bugün hoca döverler.
Onur Uçar'a ben iki
Var ya Ömer onu rahat bırakma Ömer.
Ali.
Hadi Kiko.
Sonraki maç sende mi?
Bakmayın benim gol attığım bu zor ya.
Frikik niye çekti lan?
Abi daha güzel atmadı mı?
Kötü çekti diye bir daha mı?
Lan içecek şey mi var? Anasını satayım. iki milim.
Ya hadi de. Hadi de oğlum. Hadi.
E bu çok erken bitti.
Haydi Arda.
Bitti benim bitti.
Ya bu benim gözüm ağrıyor.
Aşağıdaki
Beyler bir şey diyeceğim. Mert'i oturtalım bence, koltuk yerine Mert'i oturalım. Aa evet, onu yapalım hadi.
Kanka onu geçen yaptık, olmuyor olmuyor.
Oluyor oluyor.
Altta durmuyor.
Sonra ben ayakta kalırım.
Evet kanka ben de ayakta kaldım.
Kanka bir bacağına sen otur, bir bacağına sen otur.
Yemişiz gibi göründü bu arada. Evet. Çok korktum.
Öyle işte.
Haydi Tevfik. Vur.
Hadi Tefo.
Vur. Ananı avradını. Maymun. Alican. Oley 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 oley. Maymun. La kardeşim. Terlikle gelseydin la o kadar bağlayacaksan.
Oğlum Atilla bağcığını bağlamayı bilmiyor mu lan? Bilmiyor mu?
La kardeşim terlik giy, terlik vereyim mi?
Vur Ömer.
Hadi oğlum. Hadi be.
Roma ile Rize kardeş Roma ile Rize kardeş kardeş.
Oy.
Hatta şey benim dedem Roma'dan
Hadi Tefo.
Ama kanka Roma ile Rize Venedik kanka.
Eskişehir'le New York. Haydi Tevfik.
Roma.
İkinci gol yese yaşıyor.
İtalya Roma.
Budapest'te mi ne kardeşim?
Hadi Tefo.
Oy.
Yapma be.
Ben yani fizik boyunca on iki vermiyorum. Özellikle zehirli gücü var. Bitti bitti. Kanka melek gücü melek.
At artık ama.
Kardeşim hadi de. Vay psikolojik üstünlük.
Haydi Ömer bas al.
on iki A Anadolu'dan mı alıyor?
Oy! Bravo.
on iki A Anadolu'dan mı alıyor? on iki
Bravo.
Bravo Ali.
Kardeşim iki ekmek alıp gelsene ya.
Ya şunları kaldıralım biz oturalım. Biz niye ayaktayız ya?
O kadar umurumda değil.
Ne bileyim.
Ay bu hakem sana kırmızıyı veren hakem mi?
Bizim evde, top bizim evde, top bizim evde, top bizim evde.
He?
Hakem sana kırmızı veren hakem.
Ben orospu çocuğu. Ben bak ciddi sinirleniyorum demeyin şimdi.
Bu atak var.
Haydi Ömer.
Yapma be. Ne yaptın be?
Bravo!
Bakmadan atıyor.
Yavşaklar pusuya yatarlar.
Yasla.
Efendiymiş gibi takılanlar.
Yasla ya çok ama.
Kayra indir onu. İndir onu.
Ömer'e sabah Arsenal mi?
Bravo.
Küçümseyici bir bakış atarak.
Ananı sikeyim ya. Korner kral korner. Beni sikeyim yapma şöyle hareketler ya.
Lan Merkino. Ben varken sen kimsin lan?
Kanka sen Müslüman değil misin ama?
Aha. Haydi Ömer.
Oğlum sakin lan.
Kaç golü var mı?
Adam paslanmış oynamıyor oynamıyor. Kanka sıfır sıfır.
Ya siktir git, tövbe estağfurullah.
Sıfır sıfır.
Şaka yap.
Yasla yasla ooo.
Daha anca başlar.
Aha. Haydi Ömer.
Anca başlamaz da yani yeni başladı.
on iki A götten mi yiyor, on iki A
Ya dalga mı geçiyorsun kanka?
Korkuyor.
Vur.
on iki A gol mü attı?
Vur.
Tamam pas, paslandık da ölmedik yani.
Vur deme ya.
Paslı paslı.
Ronaldo.
Malsın. Sen var ya sana maçta ne söylesek dönüyorsun bakıyorsun geri zekalı.
Harbi ama.
Ya kanka diyorum sana paslandık da ölmedik yani.
Dün var ya yüzü kesi şurada bana bağırdı, dönüp bir tanesine bakmadı.
Ben bir rahatta kal.
Ya ben nasıl sikeyim, ne biçim
Oğlum paslandık ama ölmüş. <laughs>
Ay.
Ay.
Hem yurtlar oynuyor hala kanka.
Sevgiyi gör.
Haydi.
Yapma. Defo tam transferi seviyesi yok yani.
Kız kaçırın.
Finalde torpil atak mı lan?
Aha.
Gol. La lay la lay la lay la lay lay lay.
Koci koci.
La lay la lay la lay la lay lay.
Koci koci.
Kayra hocam. Ali ikinci yarı tecavüz edeceğim bekle.
Ya siktir git amına koyayım lan.
Arda siz nasıl
O on ikide on iki beş kale olacak.
sekiz. sekiz.
Çek yani.
Oo, vurmaya götür. Oo, vurmaya götür.
Bizde sekiz kafa maçı. Kanka sekiz kafa var. Verseler ben götürürüm.
Ben anlamadım. Yok yok. Yarı oluyor ya.
Hocam, adil değil bu hocam.
Yok kanka duymadı, ben nereden duyayım Allah daha iyi.
Kanka sıkıntı küçük.
Kime? Sen ben iki gol atayım bana
Kanka sen, sen atarsın, iyi oynuyorsun.
Tam beş gol atayım.
beş gol oldu. İkinci yarı beş beş Ya dört dört.
üç gol, üç gol, beş gol atayım. üç, üç gol.
dört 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 üç lan.
üç gol.
Yazgı üç atarsan ben sana alıyorum, atamazsan sen bana alıyorsun.
üç gol atarsan sen bana alıyorsun.
Oy.
Atamazsan sen bana.
Kanka.
Dur la karıştı ama. Oğlum bak üç gol attın o sana alıyor.
Oğlum iddia işte.
Atamadın o sen onu alıyorsun.
He.
Tamam.
Kabul mü?
Tamam kabul.
Tamam gel.
Sıkışma.
Evet. Vur vur. Ne bileyim kanka bana da böyle.
O nasıl ya?
Aa gol.
<laughs>
Oğlum Fener'de iki tane çocuk var.
Fikri vur Fikri.
Arda'nın ayıba amına koyayım.
Vur lan vur. Vur oğlum vur lan.
Kaleye!
Şimdi herkes tabii Alila Kizil olarak doğmuyor tabii. Ne gör lan?
Oh be.
Hakem maçı takip et.
Kale!
Benim çocukluğum da bu kadar geçti.
Hocam yapma be.
Abi bu adam en azından bilmiyor.
Görmeden atıyor. Nasıl?
Yani Allah bilir.
Ben bu hakeme hayret ediyorum.
Buralar
Allah Allah. Mert'in eller dışarıda.
Hakeme kaydı.
on iki havalardan mı alıyor, on iki A gol mü yiyor?
Civeyi de hakem demiyorlar ya şey. Oğlum Atilla, formanın arkasına adımı mı yazdın la?
on iki, on iki, on iki A götten mi yiyor, on iki A?
La benim adımı mı yazdın la kanka la?
Ömer çocuğa kay kay kay.
Oy.
Faul var lan. Maça bak maça faul var. Ayağına o elini parmağını kırarım ha.
Bravo Fikri.
Fiko hayvan gibi kanka nasıl top alacaksın amına koyayım?
yenemezsin ki.
O on iki A atak mı yapıyor, on iki A gol mü yapıyor?
Oo.
on iki A yarrağı yiyor. on iki A elini alıyor. Kanka ısınmaları lazım tamam mı?
Beş tane atmışız kanka.
Bak hatırlamaları, kas refleks hatırlamaları lazım.
Kanka bir ders, bir ders önce geldiler mi zaten? Öyle değil mi? Bir ders önce gelmediler mi?
Haydi Kayra.
Bir ders önce indiler.
Yani şu an
Oo, aklı geri. Oo, aklı geri.
Aklı geri de amına koyayım.
Aklı geri ne ama?
Aklı geri.
Non-cortex. Alp bilir misin sen non-cortex?
Bravo Fikri.
Oley. Hocam bu ne?
Haydi Kayra.
Vur! Allah kahretsin. Ayağına sok. Olsun olsun hadi.
Tiki taka, tiki taka.
Psikolojik şeyler var.
Ha öyle ya.
Bırakmayın.
Çekiyorum şu an ayıp yahu. Bildiniz mi onu? Hocam videonun devamı ne zaman gelir? Çekiyorum şu an ayıp yahu. Ayıp yahu.
Sen de aldın onu.
Bravo.
Helal lan.
Ay.
Hocam!
Alo! La hoca!
Hocam!
Hoca! Hayırdır lan sen? Oyna bak sana lan! Oyna bak! Adam gibi tut takımı!
Oğlum biz Twitter'ı bulacağım lan.
Düzgün oyna lan! Kale! Düzgün oyna düzgün!
Bence Mert sana yapıyordu.
Ahmet sakin ol.
Android uzaktan da Android.
Haydi Ali. Of.
Oğlum benim ses gitti de bağlamıyorum ya.
Oha tribünü basmayı gidiyor.
Kaç golünüz gol mü?
Sakin ol.
Elinden mi kaçırıyor?
Var da
Kendi kalesine Rovaşata mı? Kayra gol mü?
Bayrağı gol mü?
Kayra gol.
Vur!
Kayra gol.
Vur!
Kayra gol.
Ah be abi.
Oğlum gebereceğim burada.
Ay kaç.
Şunu yakından çeksen daha şey görünmez.
Ya.
Evet bence de sıfır beş yap.
Kanka ben de aynısını dedim de inat inat.
Yok yok sıfır beşe bas sen.
Böyle yapsana bak.
Kayra gol mü atıyor? Alican'ın boyu uzun atamıyor.
Ultra geniş alsanıza.
Hayır amına koyayım ne alakası yok.
Öyle bir şey.
sıfır beşe basın ultra geniş oluyor.
Pardon.
Ha.
Kanka şu an biraz garip duruyor ama.
Hadi Fiko.
Ah, Ahmet Han duydu mu?
Yok yok maç yok maç çek, gol falan olacak, maç çek.
Ahmet Han gol atarsa kameraya kalp yapacakmış.
Aa mal bir şey.
Tamam Ahmet Han. Özellikle bakacağım ama yapmazsan.
Kanka hele ortada tutma da yani.
Bence ben daha malım ya.
Keyfi gör.
Aha on iki A gol mü yiyor atak mı yiyor? on iki A topu alıyor mu? Aha.
Hayır.
Kendi kalesine gol.
Fiko kaleye kaleye.
Uzaya vurdu.
Kale edersin abi.
Niye vurmuyor lan onu?
Şeyden geri kendi kalesine gider.
Aha gol mü atıyor on iki A?
Bunu atma lan.
Ee, offside mi?
Gol. Boş kaleye mi kaçırıyor?
Haydi Ömer.
Oo, on iki A atak yiyor. Keşke yaşamadım. Abi yaz dolandıkça burnuma mentol geliyor ya. Kanka çok değişik.
Hadi be abi.
Kanka ya ne senin? Kanka mentol
Ee, şu seviyesi, şu seviyesi bayağı yüksek.
Şey şey kokuyor.
Oy.
Anneannem kokuyor.
Bu ne oğlum bak o buraya attı bu buraya attı. Yok bir tane attı. Bir sürü kaçtı.
Oo! Bizim renk cenabet
İyi oynuyor çocuk.
Peki ses
Kanka kalenin dibine bu bebeklerden saklayın.
on iki O Allah Oo ben bir daha kullanmam aga.
Bir bacak arası mı yiyor?
Ben bir daha kullanmam aga. A B D yazıyor çünkü.
Aa. Onur, Onur Uçar bir gömlek üstte. Onur Uçar bir gömlek üstte.
Hayır be abi.
Bir buçuk olabilir ama bir buçuk.
Bir buçuk değil, bir gömlek.
Bir milyon.
Yok be.
Eleman.
Bir şey diyeyim mi hocam? Kalıp farkı var, kalıp.
Onur Uçar bir de bu sene hepten refleksleri falan gitti.
Aa, aa,
Tevfik kaçırma.
Mesela belki atar da. Varan.
Bırakma! Lan!
O ama bacakları da tutma. Ya hakem!
Hocam!
Hakem!
Laz dur lan.
Bilerek yapıyor ya. Ya bilerek yapıyor ya.
Ya kanka şu taraftaki kulak hani salyangoz var ya amına koyayım içerideki salyangoz. Yok kanka şu an kalmadı yani.
Ya bilerek yapıyor.
Tevfik kaleye.
Kavga çıkartın.
Vur lan!
He.
Sen mi bağırdın?
Ali
Alican.
Bırakma bırakma.
Alican!
Ali Can bacağını
Sen de alo.
Malican.
Aa on iki A gol mü yiyor?
Ben çocuktan özür dilerim.
Aha on iki altına
Sevenlerimize özür diliyoruz.
Harun bin dört yüz elli üç gibi dokundu şu an özür diliyor.
Tevfik sen niye ileri çıktın amına koyayım?
on iki A uzaklardan
Oo, dağlara taşlara.
Ağaçtan sağlam elli beş metreden gol ondan sonra Ümidi Emrecan.
Bizim balkonda top var.
Ümidi gol atabilir.
Bizim balkonda top var.
İnanamıyorum, inanamıyorum. Anlos kaçsa bildin mi?
Biraz.
Anlos pas açıyor, inanamıyorum.
Harbiden.
on iki rövaşata gol.
Kanka topu attı ya bizim balkona geldi kanka.
Hadi lan.
O Kevin De Bruyne. O Kevin De Bruyne.
Ha baba Fenerli ama.
Götümü atacağım birazdan.
He doğru bu Fenerli.
Yaparım.
Kanka ben yapmayayım.
Kanka bu, bu konu iddiaya girme ben.
Rahat maç izlemek ne güzel şeymiş amına koyayım ya.
Sen bilirsin yaparsın.
Kanka.
Onu kastetmiyorum. Dün götümüz yırtıldı zaten.
Ee, yok lan ilk golde atacağım.
Beni de, beni de gördün mü?
Aaaa!
Yapma be.
Ha on iki gol yiyor.
Helal oğlum.
Fiko be! Aslanım Fiko! Hocam kaç dakika var?
yedi dakika var kanka.
Ha? yedi dakika ilk yarının bitmesi.
Beş dediler.
beş mi?
Hayır.
Orada beş yaptı.
Aa, Timo Bey yapma.
Timofey
beş altı yedi ilk bu arada.
Ama
Gol yemez ama kendi
Tima'nın
Hadi hadi hayır
kalesine de
kanka
hayır hayır.
Bu adam ne yapıyor?
Tima'nın iki tane golü var turnuvada amına.
Şeytan makinesi.
Helal lan.
Timon'un geçen deneme Türkiye'deki yazgındakini
Kimin lan?
Timo, Timofey Ryabkov. Adam sıfır dil biliyor ama senden yüksek dil yapıyor.
Sizinle, sizinle beraber maç yok vardı ya.
Adam Rusça da bilmiyor, Türkçe de bilmiyor.
Evet evet bir şey bilmiyorum.
Sıfır bir biliyor adam.
Yaşlanmışlardı değil mi böyle?
Şey mi? Türkçeyi unutmak için Kürtçeyi unutuyor.
Paslanmışlardı.
Türkçeyi de öğrenemiyor, dilsiz kalıyor.
Ya hoca!
Evet.
Forma çekiyor ya.
Aa handball dedi.
Handball mu?
Bu hakemler gelip açıklama yapıyor ya.
Final review.
VAR'a gidiyorlar falan. Var, var mı bu maç?
Elbow. Var ya kanka, bir tane var.
Abla abla abla.
C D kamerası bile var lan.
Abla ağır çekimle çek de pozisyonları incelerken
Hayra iyi misin?
Hayır abi iyi misin?
öğrenelim. Sinema modunu alsana.
Haydi Kayra kaleye.
Ya kanka kaleye vuracak zaten adam.
Kaleye vuracak.
Başka nereye vuracak?
Hayır pazarı
Aa! Aa! Gol oğlum gol!
Abla abla bir yavaştan baksana.
Lan gol!
Gel vara gel vara vara hop.
Hocam kamera var kamera!
Ne yapıyor bu ya? Bak aslında orada ne yapacağım biliyor musun?
Öleceğim.
Fiko'ya pas vereceğim, Fiko oradan vuracak. Ne yapacağım?
Vuran göz.
Peki ya Fiko başkasına pas verip başkası vursa ne dersin öyle?
Hayır bence Fiko kendi kalesine gol atmalı.
Ya sen onayla maçı atamaz kanka, o zaman sıkıntı yok.
Hadi kale! Aferin aslanım benim.
Bak tamam ya. Tamam
Fiko kendi kalesine gol atması lazım.
Ha?
Maça bir heyecan. Maça bir heyecan soluk.
Ya Ali sen bir spikerlik yapsana, spikerlik.
Kaleci.
Ya hocam!
Atilla Oğaz ne lan? Atilla mı lan bunun adı?
Canım göze bak lan.
Attila mı Atilla mı? Atilla.
üç T L kanka
At.
Kanka bu kaleci var ya.
üç T L.
Devlet köylüsü dedi.
Ananı.
Aferin oğlum ya.
Devlet köylüsü. Köylü yavrusu köylü süzme. Köylü yavrusu süzme kanka değil mi? Süzme. Devlet köylüsü. Devlet köylüsü analdan mı? Devlet köylüsü nasıl tutamıyor? Atilla devrildi ama.
Parazit amına koyayım.
Oğlum adam yıkıldı amına koyayım. Atilla da böyle çok. Oğlum diz çöken papa olacak. Yemin ediyorum tarihte şaka yapalım olmaz bilmez. Yapma be. Ben olsam vururdum.
Bu şey mi abi, sıfır on iki sıfır.
Bilinçaltı direkt vururdum.
Kanka sen maçı daha önce izledin mi Ali? Her şeyi biliyorsun ya.
Aa bir şey değil mi? on iki A gol mü yiyor? on iki A on iki A'ya atak mı geliyor?
Kanka ben gelecekten geliyorum da bu maçın sonucu yedi bir.
Sizce kim alıyor peki?
Bu maç, bu maç en son biteceği skoru yedi bir.
Bence kim alıyor maçı?
Aynen bu maç bu maç beş sıfır biter.
Ben iki tane gol gidecek gibi geliyor.
Ben de yedi sıfır falan diyorum. Daha ikinci yarı gol gelir.
Yazgın atacağı gol sayısı bir.
Aha gol. Ben topu elini tutamıyorum ha.
Bence de iki atar. Üçü atamaz.
Çizgi dışında
Biz bu topu oynamadık abi.
Sen
Ben yaptım ya.
Ne fark top oynadık?
Tarihe
Gol atamaz.
Gireceğim mi abi?
Ama sen atarsa sen.
Ahmet Han seni bekliyor.
Oğlum
Normale mi abi?
Ahmet abi gol atarsan poğaça dansı yapar mısın?
Ne? Anlamadım kanka.
Evet Ahmet Han önümüze gelip kocaman dans yapıyor.
O Messi.
Haftaya.
Yap yap lütfen.
Haftaya. Sol kanat.
Oo. Kanka atmasan da. on bir mi diyorum ben?
Oy.
On bir. Çok büyük fırsat kaçırdım ben ya.
Haydi Kayra!
Aa gol. Aa.
Bravo!
Sana da alkış.
Bravo.
İlk yarı.